Genelde bulunduruyoruz. Sadece şöyle bakalım hatta. Tabii sesimizi kısalım hemen. Araç çalıştığında şu şekilde yanıyor arkadaşlar. Göstergelerimiz beyaz beyaz. Şöyle biraz da şiddetini ayarlayayım, size açayım. Tam net belli olsun. Şu şekilde göstergelerimiz var. Sol tarafta devir saatimiz, sağ tarafta hız göstergemiz bulunuyor. Hız göstergesinin iç kısmında bir tane yakıt göstergesi, devir saatinin iç kısmında ise bir hararet göstergesi bulunuyor. Ortada da yine renkli olmayan siyah beyaz küçük bir ekranımız var arkadaşlar. Alt tarafta da yine görüldüğü üzere ikazların numara şeyleri görünüyor. Ee, şöyle bakalım. Sol tarafta trip verilerini yapabildiğimiz, şöyle göstersem daha iyi olur. Bir düğmeye yer verilmiş. Şurada far yükseklik, şuradan daha iyi göstereyim gibi. Far yükseklik ayarını yapabildiğimiz bir tuş var burada. Biraz her şey var araçta ama biraz dağınık yerleştirilmiş. Yani şu